Merhaba arkadaşlar, Outlast'a hoş geldiniz. Ben Egemen ve karşınızda Can'la beraber devam ediyoruz.
Devam mı ediyoruz?
Evet.
Beyler şöyle bir durum oldu. Şimdi bu Egemen arkadaşımız dedi ki tatlı kardeşim dedi, çektiğimiz videolar madem bu kadar yer kaplıyor, sen onları geri dönüşüm kutusunda tut dedi. Ben de dedim ki güzel fikir dedim, tamam mı?
Tut dedim ama.
Sonra koydum geri dönüşüm kutusuna bu şeyleri, videoları çektiğimiz. Ondan sonra şey işte. Ne oluyor lan? Bir dakika beyler.
Anlatmaya devam et. Oğlum ölmeyeceksin, öyle anlatmaya devam et.
Tamam. Okey. Beyler işte ondan sonra ben geri dönüşüm kutusunu boşalt dedim. Yani demez olaydım.
Geri dönüşüm kutusunu 31 çekti.
Şimdi ne yazık ki öyle bir sıkıntımız oldu. Ama ve lakin ben o videoları size daha sonra bulacağım bir şekilde.
Sen bulacaksın tabii.
Nasıl diye sormayın.
Tabii tabii bulacaksın sen.
Bulacağım. Lan kes!
Yapacaksın öyle.
Tipini sikeyim seni.
Tipe bak. <laughs> Tipe bak ya. Ne yapıyorsun oğlum sen?
İn aşağı oğlum, in aşağı.
Ve işte eski save'lerden birini bulmaya çalıştık. Artık ne kadar yakın tuttuysak bilmiyorum.
Arkadaş ne sikim bir oyundur bu ya. Ne kadar lanet bir oyun. Female male. Amına koyayım.
İşte en son nerede bitmişti?
Kapalı.
Can çığlık atıyordu. Sonra şey yapıyorduk. Oo, baya baya şey olmuş.
Ananın amı.
<laughs> İki bölüm silindi işte anlayacağınız. O yüzden baya zor durumdayız.
Ha.
Takılıyoruz öyle.
Olsun ya. Daha sonra ben o iki bölümü koyarım.
Tamam.
Ecdadını sikeyim abi, çok fena ya. Abi bak bu kapıyı kırarsan ananı sikerim.
Kırmaz ya. Bir şey olmaz.
Ben emin olayım da amına koyayım.
Nereye gidiyorduk oğlum? Ben tamamen unutmuşum.
Arkadaş işte bir yerdeyiz. Female var, male var. Şimdi buradan devam ediyoruz. Edeceğiz inşallah. Tamam, tam olarak ne yaptığımızı bilmiyorum açıkçası.
Herif burada mı geliyordu şişko domuz?
Ne bileyim lan ben oğlum. Buralara oynamadım ki ben.
Nasıl oynamadın lan?
Oynamadık ya geri zekalı.
Böyle bir yerden geçmedin mi?
Hayır.
Tamam.
Tünelle karıştırıyor. Akıllı Egemen.
Ha, okey, tamam.
Ok o zaman. Beyler bu ne ya? Kan falan. Ay. Kan falan sıkıntı değil de içimde kötü bir his var benim. Allahu Ekber, şöyle geçeyim. Oğlum içimde kötü bir his var lan.
Benim yok.
Lan benim var sikik.
Doktor Burning.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu kapı buraya geçiyorsa bu kapıda ne var abi?
Ya bak, senin yapacağın tek şey nereden çıkış olabilir?
Açılmayacak bu herhalde.
Sonra aç.
Ananı sikeyim senin.
Aç kapıyı yolo.
Orospu çocuğu.
Vur onun kafasına.
Abi.
Ve galiba evet, daha duymadınız. Can benim şu kamera esprisini yapmamdan bıktı. O yüzden artık yapmıyorum. Hani şu kafasına vur demekten. O yüzden
Beyler espriye gelin. Süper. Ananı sikeyim, çok fena sesler çıkıyor. Amına koyayım.
<laughs>
Abi pirana falan mı gelecek? Ne olacak amına koyayım? Sesler iyice ciddileşti.
Pirana mı var oyunda oğlum?
Belki vardır lan, ne biliyorsun?
Bak pirana oyunda olsa oyundaki en mantıklı şey o olur, tamam mı?
Abi ben piranadan çok korkarım, deme öyle salak şeyler. Lan şimdi ben nereden geldim?
Ben de.
Şuradan mı bu?
Bak ben her türlü böcekten korkuyorum oğlum.
Of.
Psikopatım ben.
Dur ya abi, kalbim çok hızlı atıyor. Ya beyler 2 haftadır yaklaşık olarak Outlast oynamadık.
O zaman
O yüzden böyle bir kalp atak. Heart attack. Amına koyayım gene mi su ya? Bu ne?
bu sardı LoL'e oynamaya başladı.
Of ya.
Video çekiyorduk hani dedim.
Ananı sikeyim! Aa! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim!
What the? <laughs> Ya of.
Gerçekten korktum.
<laughs>
Korktum.
Aa, İşte ne diyordum. Bu LoL'e sardı. Dedi ben altın olacağım.
Abi bu kadar korkmayı beklemiyordum lan. Lan dizlerim oynadı yerinden. Hiç beklemiyordum öyle bir şey ya. Of. Of.
Yani umarım bu sefer silmezsin umarım Can yani.
Of. Of. Bu ne ya?
Gir altından.
Of. Ben oynamayacağım.
Boşluk. Oyna. Oha yeni başladık be.
Abi yok ya, bu neydi öyle? Oğlum ben böyle, bu oyunlar bana yaramıyor, ben söyleyeyim sana, ben YouTuber falan amına koyayım. Ben Minecraft falan çekelim ya, daha mantıklı. Bu ne lan böyle? Amına koyayım, bu ne böyle? Oğlum öldüm, geberdim amına koyayım.
Oğlum, alt tarafı bir oyun bitireceksin.
<laughs>
Daha YouTube'a onunla başlamışız.
Ya bir oyun bitireceksin diyorsun ya. Bir oyun, bu ne abi? Bu ne lan? Zincir sesi!
Şişko domuz. Her yerde anla.
Abi koşamıyorum.
O zincir sesi o demek. Koş koş.
Koşamıyorum.
Full hız. Önüne bak.
Koşulmuyor. Reload. Reload. Koşamıyorum.
Koş oğlum, önünde çıkarsa.
Koşulmuyor salak, çifte basılmıyor. Ay kim bu? Hayır yok. Hayır, nerede? Neredesin? Nerede? Nerede?
Fuck yeah.
Nerede? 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 Orospu çocuğu nerede?
Zevk alıyorum şu an.
Ya. Ya.
<laughs>
Ya şerefsiz. Oğlum bu canavar nerede?
Oğlum canavarı arayıp arayıp durma. Sen kıçını kurtar yeter.
Oğlum götünden çıkacak canavar.
Yok be bir şey. Merdivenden çıksana şuradan.
Koşun merdiven.
Çık. Bir şey gelmez ya. Kasma. Bir bakıyormuşsun arkana.
Aslanını sikeyim. Gördü. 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 Hayır! Tutamadım verdi beni. Tutamadım.
Orada mı?
Bilmiyorum ama şu an altıma sıçıyorum. Altıma sıçıyorum.
<laughs> Merdivene geri dön.
Altıma sıçıyorum şu an. Altıma sıçıyorum. Neredesin? Senin bacını sikeyim. Allah'ını sikeyim.
Merdivene.
Tanıdığın tanımadığın herkesi sikeyim.
Oğlum merdivene geri dön diyorum, anlamıyorsun sen burada, neden böyle anlamıyorsun, neden böyle.
Ya öldüreceksin öldür abi ya. Tansiyonum çıktı. Ölüyorum ben, ölüyorum amına koyayım.
Bak tırman şu merdivene.
Oh.
Sinirimi bozma benim. Salak salak.
Saldım abi ben, saldım saldım, bıraktım amına koyayım. Gebersin orospu çocuğu. Ulan pezevenk. Malikaneye giriyorsun, derdini biz çekiyoruz amına koyayım. Girmesene baştan gavat.
Bak bak sana bir şey diyeceğim. Mantıklı düşün. Bak bu müzik çıktığında genelde etrafında oluyordu değil mi canavar? Şu an yok.
Oğlum götümden işiyorum.
Demek ki sadece korkutmak için yapıyorlar.
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Gider misin? Hiçbir şey değil o.
Çok yakından geliyor ses. Götümden çıkacak canavar biliyorum bak, hep götümden çıkıyor.
Bak şu merdivene çıkar mısın artık?
Gördüm. Canavar orada. Orada canavar. Hayır görme.
Mal bekliyorsun geliyor tabii.
Lütfen görme.
Bekliyorsun geliyor tabii.
Görme. Hayır öldür.
Ay. Uf.
Öldür. Öldür be. Öldür orospu çocuğu. Öldür be. Öldür be. Öldür bacını sikeyim senin.
Zevk alıyorsun. Uf, kafayı kopardım. Ah.
Ulan gene karı gibi bağırttı ya. Amına kodumun çocuğu. Ya var ya.
Ya ben sana dedim merdivene çık. Sen 2 saat oldu onu dedin.
Oğlum ben var ya bunu var ya öldürürüm lan ben var ya. Amına kodumun çocuğu ya. Of. Ya ben oynamak istemiyorum. İstemiyorum abi, istemiyorum.
Bak her recording'e başladığımızda diyorsun.
Zorla mı ya? Ya sikerim arkadaş, ben istemiyorum. Ya abi bana bu oyunu aldırdığı için senin amına koyayım, tamam mı?
<laughs> Tam şerefsizim ya. Valla ben korkuyorum şey.
Ya bak sesini sikerim.
Can bak.
Ya bacını sikeyim direkt önümde.
Bu sefer merdivene koş tamam mı? Bak yavaş geldi demin.
Önümde lan, önümde sikik önümde.
Belki şimdi hızlı gelir.
Adam önümde geri zekalı.
Çok yardım. Ne?
Koşamıyorum şu siktiğimin suyunda. Koşsa piç herif.
Merdivene gider misin?
Lan buradan geçilmiyor. Ya ağlayacağım ya.
Lan merdivene git.
Oğlum merdiven nerede? Ya merdiven nerede? Bilmiyorum, bilmiyorum. Bu ne sikim bir yer ya.
Tamam sen öl ya öl tamam öl.
Ya siktimin canavarı ne yarrağım varsa yapsın. Of of.
Bak, o da koşamıyor demek ki senin gibi. Sen daha hızlısın ayrıca ondan.
Öyle bir şey yok.
Yalnız öylesin.
O benden daha hızlı.
Hayır, senden hızlı değil, sen onu koşarak geçebilirsin onu.
Veya aynı hızdayız sanırsam. Aa, sanırım merdiven.
Aynı hızdaysanız yine iyi bak. Cuk kadarsın.
Birader canavar nerede?
Ya canavarı boş ver, git merdivene.
Tamam gidiyorum kardeşim. Cesaretimi topladım.
Tam sağa git, dön, adamsın, çık. Bak bu sefer kaçırırsan sövmeye başlayabilirsin.
Tuttum, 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 koş. Buraya çıkamaz değil mi? Çıkamaması lazım. Çıkamaz, çıkamaz.
Yok yok, çıkamaz, rahatsın rahatsın.
Yok.
Rahatsın, iyisin.
Bu ne lan? Burada bir herif var. Ama yok, tamam, sıkıntı yok.
Müzik niye devam ediyor?
Bilmiyorum ama ben altıma işeyeceğim sanırım. Altıma işettirmek için devam ediyorum.
<laughs>
Boğazlarım acıyor ya. Dur, çok çok fena çığlık attım korkudan. Aa boğazım. Aa. Aa çok fena ya. Of. Evet arkadaşlar. Kısa bir mola vermem gerekti. Yaklaşık olarak 1,5 saat.
Tuvalet molası.
<laughs>
Tuvalet molası yani. Başka bir şey değil.
Evet beyler, 1,5 saatlik ufak bir mola verdim. Şu an boğazlarım daha iyi durumda. Herhalde ben öyle hissediyorum. Her neyse.
<laughs> Video.
Ne yazık ki devam ediyoruz.
Ne yazık ki mi? Ne güzel.
Amına koyayım, müzik devam ediyor.
Ben çok çok eğlenceli bence yani. Hala çalıyorlar ha müzik.
Bir dakika. Bir dakika.
Şerefsizler.
Bir dakika, dur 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 dur.
Ha. Al.
Bu kapı kapanır mı yoksa böyle sabit mi?
Sabit sabit.
Hayır, kapanırmış.
Ha. Ben de arkandan kapanırım. Başkası kapanır.
Bu piç kapamasın ha, numara yapıyor bu ha. Vallahi hissediyorum. Baksana tipe bak.
Tamam, tecavüz et bir. Bir tecavüz et.
Amına koyayım, adamın beyni çıkmış lan.
Oğlum bir kere tecavüz et.
Tam siktir, hiçbir şey yapmaz.
Bak videoda iğrenç iğrenç şeyler gösteriyorsun. Sonra niye büyü almıyoruz?
Ne oluyor lan? Ciddi olamazsın değil mi?
<laughs>
Bağırmayacağım. Bağırmayacağım. Bu sefer bağırmayacağım.
Kovalıyor mu seni? Yalnız ben onu gobline benzettim.
Ya dalga mı geçiyorsun sen ya?
Gobline benzemiyor mu lan?
Tamam. Buraya gireceğiz mecbur. Aa! Allah çok korkuyorum işte şimdi. Hayır, çok kötü, sıkıştım sıkıştım sıkıştım.
Vurma.
Hayır hayır hayır.
Abicim, abicim vurma lütfen. Ben gözünü seveyim vurma.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, bacını sikeyim, götünden kalk.
Gözünü seveyim vurma lan.
Ananı! Annenin amı! Annenin amı, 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 annenin Ama annenin ama babanı sikeyim, gözünü sikeyim.
Babanın penisi, babanın penisi, babanın penisi, babanın penisi. Babanın penisi. Babanın penisi.
Allah belanı versin, götünü sikeyim. Kaç.
<laughs>
Kaç. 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 Artık kovalama.
Niye kovalamasın?
<laughs>
Onlar psikopat insanlar. Baksana yaratıklara.
Kalbim. Ya bu oyunu kim yaptı ya? IGN amına koyayım IGN ya.
Hayır, IGN şey yapan ona. Puan veren şirket.
Oğlum oyunu kim yaptı?
Red Barrels.
Red Barrel amınıza koyayım sizin. Ya siktirin gidin başka oyun yapın ya. O yapmayın lan hatta siz oyun yapmayın amına koyayım yapmayın.
<laughs> O sonunda Mail Ward'a geldik.
Allah'ım ne oluyor ya?
Görevimize ulaştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Can ağlamak üzereyken devam ediyor.
Ya daha konuşuyorsam şeref.
Etmeye çalışıyoruz. Hatta edemiyoruz. Bizi zevk kaldırmaya çalışıyorlar.
Bu ne ya?
Ve Can'ın sövmesine ramak kala konuşmayı durduruyorum.
Bu ne abi?
İçimden kötü hisler geçiyor ya. Hiç böyle
Of ya.
kötü bir his. Kötü hisler. Bir his bile değil.
Beyler ben 1,5 saat daha ara vereceğim ya.
İki his. Üç his, 5 his, 10.000 his.
Arkadaşlar bir araya daha giriyoruz. 1,5 saatlik.
Hayır, araya girme girme. Hayır girme oğlum.
Sonra görüşmek üzere.
Daha yine sen...
Merhaba arkadaşlar.
Sana 2 saattir durdurma diyorum. Sen gelip durduruyorsun.
Arkadaşlar yaklaşık bir 2 saat ara verdik. Bir cips yedim, çay içtim.
Manyak herif. Bak tüm gün record etmeye çalışıyoruz. Sen gidiyorsun. Yok bunu yapacağım. Yok şunu yapacağım.
Ha bunu pişireceğim.
Yok altıma sıçacağım. Yok altıma işeyeceğim.
Beyler ben artık tepkisizim, karar aldım. Yani ne olursa olsun tepki vermeyeceğim.
Tabii. Sen hiç vermezsin zaten.
Çünkü boğazlarım acıyor.
Bak şimdi Can, sen işkence var hani diyordun ya oyunda.
Ha.
Hani ben sana Çin işkencesinden bahsediyordum.
Evet.
O part ne zaman gelecek ben merak etmeye başladım ha.
Bilmem ki. Abi gelmesin öyle bir part ya. Yeter zaten, ben bıktım kardeşim.
<clears throat>
Kusura bakma ama bıktım ya. Ne oluyor? Bir şey oluyor.
İnsanlar nasıl oynuyor ya bu oyunu? Anlamıyorum. Nasıl oynayabiliyorsunuz Can? Bana anlat sırrını.
Ananın!
<laughs> Orada bir şey var.
Tepki vermeyeceğim.
Giremez bence. O önündeki kapı değil mi? Giremez ki oğlum oradan, itme lan. Manyak.
Beyler oyunumuza ara veriyoruz.
Ha lan 2 dakika oldu.
Beyler kusura bakmayın.
Hayır hayır hayır. Dur. Devam devam.
Ya istemiyorum.
Devam.
İstemiyorum.
Devam. Sakin.
Derin nefesler.
Ya bağırmak istemiyorum artık kardeşim ya.
Bak derin nefesler alır mısın artık? Aç şunu bak.
Ay.
Öleceksen öleceksin yani. Boş ver.
<laughs> Kapı gibi ananı sikeyim.
Yalnız artık ses gelmiyor.
Geliyor bana ses geliyor. O şişko adamın sesi geldi. Hayır, hayır, çok kötü sesler geliyor abi. Çok kötü sesler geliyor. Çok kötü.
Yolo. Yolo.
Açılmıyor. Oğlum yola yapma bak, sıçacağım altıma ya. FPS 6 zaten abi. Çok korkuyorum ya. FPS de çok düşük, oynanmıyor.
Ben de bir anda sessiz kaldım. Neden böyle yapıyorum?
Havalandırma. Allah'ım havalandırma. Ah. Ananı.
Oo.
Hayır ananı sikeyim. Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne?
Can. Can şurada sarkan şey ne? Hani açık olan yerdeki.
Havalandırma sanırım, oradan çıkacağım.
Ha, koş koş.
Ay. Abi bir şey açılacak.
Riske atmaya değmez.
Bir şey açılacak.
Riske
Oyunu bırakacağım. Oyunu bırakacağım bir şey açılırsa. Bir şey olursa burada oyunu bırakacağım.
Ay riske atma, şu havalandırmadan çık.
Oğlum olmuyor, anlamıyorsun. FPS düşük. Ani hareketler yapamıyorum. İşte en çok korktuğum şey de bu.
Ha.
Yapılmıyor kardeşim. Ani yok. Journal. Ben bak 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 açık söylüyorum bak, herkes duysun. Bak arkadaşım.
Heh.
Bak normalde bu kadar korkmam ama bak video çekerken FPS düşüyor, tamam mı? Mouse'u sağa sola kaydıramıyorum bile. Anlatamıyorum derdimi. Mesela şu an kaymıyor. 2 FPS. Kaymıyor mouse.
Bir. Lütfen bir.
1 aynen 1. Amına koyayım ben ne yapabilirim arkadaşım? Ne yapayım ben?
Bu FPS'nin gidebileceği noktalar. Skype, Outlast, Fraps. Başka ne var? Başka tüm PC.
Of.
Bir dakika. Şu aşağıda yazan A person can't live without his kidneys. Adamın böbreklerini çalmışlar. Sakin bir şekilde yavaş yavaş. Wernicke.
Burada bana kimse dokunamaz.
Wernicke ölmemiş miydi lan? Habire bekliyor diyorlar. Yok şöyle, yok Wernicke öyle, yok böyle.
Ya Wernicke kim amına koyayım ya?
Hani öldü diyorlardı ya Doktor Wernicke, hani geçen bölümün sonu muydu? Yok başı.
İçimde kötü bir his var biliyor musun?
Benim yok. İnebilirsin. Sorun yok yani.
Egemen inince bir şey olursa sana öyle küfürler ederim ki bir daha ömür boyu unutamazsın kardeşim.
Ya bir şey olmayacak. İn sen in. İn. Hadi. Yapabilirsin. Hadi.
<coughs>
İyi yaşa. Bak gözünü kapa aşağı in.
Can öldü.
Yok abi benim içimde kötü bir his var. Yok yok yok.
Oğlum sonuçta indirecek oyun sana. Hadi.
Abi belki oynamayayım ya. Bak oynamayayım abi ya. Bir bak. Bir gün bekleyelim. Sıradaki gün oynayalım böyle rahat rahat sakin sakin. Götümden kan akıyor.
Can. Can toplam ne kadar dakikamız oldu söyleyeyim mi?
Söyle.
Şu dur kalkları silsek 10 dakika video çektik.
Abi tamam 12 dakika yeter bize o zaman. Şuradan ineyim. Eğer bir şey olmazsa Allah'ın.
Oğlum 20 dakikalık bölüm koyalım işte. Bir tane bölümümüz hazır olsun hadi ya.
Abi 20 dakika çok zor. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Ya bir şey olmuyor tamam.
<laughs>
<laughs> Alt tarafı ineceksin. Gelirse koşacaksın.
Ne oluyor?
Hiçbir şey olmuyor.
Ay geliyorlar. Ananı. Ananı sikeyim. Ananı. Hayır. Hayır bana bir şey yapamazsınız. FPS.
Fuk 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 fuk.
FPS 1. Abi. Abi hayır.
Bu dur kalklar yüzünden oyun oynanmıyor ha. <laughs> Yes. Yes. Piece of shit, yes. <laughs>
İt. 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 Hadi götüne kuvvet.
It.
Bu ne be? Bunu açacak mıyım şimdi?
Ha, kaçacaksın oradan. Git lan. Bir de oradan.
Egemen bak altıma sıçıyorum şu an. Yeter artık ha.
Yalnız istediğin gibi sövebilirsin çünkü benim içimden hiçbir kötü his geçmiyordu ve söveceğim demiştin. Adamlar kediye tecavüz edecek herhalde. <laughs> Baksana aşağıda. There's more than one way.
İt.
Tecavüz edecekler.
Wall Rider ananı sikecek Wall Rider.
Tecavüz edecekler sana.
Bu ne be?
Kaç, tecavüz edecekler.
Abi bu ne? Kusacağım.
Kaç, kaç.
<laughs>
Bakma oğlum ya.
Kusacağım. Kusacağım vallahi kusacağım.
<laughs> Çek şu kamerayı işte.
Ben kusacağım dur.
İyi misin?
Derin nefes. <laughs> Oh. Oğlum vallahi kusasım geliyor benim şu an. Lan cidden kusasım geliyor.
Çık oradan yukarı.
Tamam burada abi burada dursun artık. Bakayım arkaya. Tamam burada videoyu durdurayım ben. Bitirelim abi burada ya. Ya da bitirmeyelim.
Yok oğlum.
<laughs>
Bak şu sahneden kurtul tamam mı? O zaman bitiririz. Şu kaçıştan.
Buraya mı? Aynen buraya koy.
Wall Rider. Wall Rider.
Ananı sikecek Walrider. Ananı sikecek.
Duvar binici.
Bu ne lan?
O neydi kız?
Oh be, kurtulduk mu? Bitti mi?
Oha, yaptın mı o zıplamayı?
Yaptım. Ay.
Nasıl yaptın oğlum? Sen daha 20 saatini şeye harcamıştın.
Bitti değil mi?
Hani bir tane zıplama vardı ya.
Bitti değil mi şimdi? Aa, işeyeceğim. Abi işeyeceğim. Harbi işeyeceğim. Tuvaletim geldi.
<laughs>
Şimdi bu olay bitti değil mi abi? Bu kadar değil mi?
Sanmıyorum. İleride bir şey vardır bence.
Ya bitirelim artık burada biz. Yeter yani.
Peki tamam. Ve dur. Outro'yu yapmak zorundayız.
Outro yap kardeşim. Sen yap. Ben şimdi değil.
Tamam.
Outro outro. Amına koyayım.
Arkadaşlar tamam dur yapıyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Can kudurdu her zamanki gibi diyeceğim de. Allah diğer bölümlerde ne kadar kudurdu bilmiyorum artık, hatırlamıyorum. Evet, dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. Aboneniz olursanız çok seviniriz. Ayrıca videoya yorum yaparsanız ve videoyu beğenirseniz de çok mutlu oluruz. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. İyi günler.
Beyler bir outro da ben yapmak istiyorum. Bu oyunun amına koyayım, lütfen izlemeyin ki ben de bunu çekmek zorunda kalmayayım. Teşekkürler.